Ben istiyor mu halk?
Arkadaşlar merhaba, Alaaddin abi. <laughs> Buldum sonunda. Alaaddin abi biliyorsunuz.
Yaylalardan değil, yayla başında.
Abi ne diyorlar biliyor musun?
Ne diyorlar? Bakalım.
Alaaddin abi diyorlar görecek miyiz? Alaaddin abi biz çok konuşuyoruz. Sevmesini çok beğeniyoruz.
Hayır.
Konuşmalarını çok beğeniyoruz.
Ya beğenirler de beni bazıları kızdırıyor ya.
Bazı <laughs> abi sen orayı daha boş ver.
<laughs> He.
Onlar, ben onların hepsini gönderdim kanalda. Dedim Alaaddin abinin canını sıkamazsınız dedim.
He.
Hepsini gönderdim.
He, iyi etmişsin, güzel olmuş.
Şimdi geçen günlerde sen e, hayvanları otarıyordun.
He, evet.
Ben seni aradım bulamadım. Kısmet buradaymış.
He.
Burada buldum. Ne yapıyorsun şimdi?
<laughs> Lan ne yapayım?
Elindekiler nedir?
Çay, şey diyeyim, çadır toplayayım, çadır. Ahuru,
Neredeydi ki o çadır?
abi şeyin çatının, şeyin çatının üstünde.
Ha burayı.
He he.
Burada hayvanlar mı kalıyor abi?
Ha yok kalmıyorlar şimdi boş. Öbür tarafta kalıyor.
Nereye götüreceksin çadırları?
<laughs> Eve içeri.
E niye erkenden şey yapmışsın? Yağmuru var, bunun daha güneşi var.
Yok yok çatı çakılacak.
He, çatı yapacaksın.
Saç saç.
E bunlar daha iyi. Sacda ne işin var?
Hı?
Bunlar daha iyi.
Yok bunlar olmaz, bunlar damlı. Bunlar damlı su akıdı.
Damlı. He.
Su damladı.
Ama şeyde sana maliyetli olur.
E o
Buraya bayağı bir gider yani.
ne yapalım kaderede ne yapalım?
Kaç tane buraya hayvan sığıyor?
Bura on beş tane sıkıyor.
on beş tane. Serbest bırakıyorsun.
on beş on altı yok.
Bağ bağlamıyorsun.
Serbest olursa yirmi tane alıyor, yirmi.
Ha bağlıyorsun.
He, bağladım on beş tane.
E serbest bırak onların ne şey yapacak ki?
on beş on altı.
Ama sağıyorsun değil mi?
Tabii canım.
He.
Bunlar açık olmaz.
Taşlar maçlar da var.
Şey ettim, böyle temizledim burayı işte yani.
Bir gün çağır bir şey yapalım. Yardım edelim sana bu adem.
He tamam.
Çağır abi.
Ama geleceğim mi ki?
Ayıp ediyorsun.
He tamam.
Ne işi var ki buranın?
Ha bu çatı çakılacak zaten ya.
Tamam.
Sacları.
Tamam. Başka?
Başka işte yanları içi şabatılacak da şimdi değil yani.
Bence hiç atma.
Niye?
Böyle daha iyi.
Ya biriydi işte eşini bile.
Toprak yani şey.
Ayaklarında hayvanlar eş, şeydiler, çukur yapıyorlar.
He, çukur yapıyorlar. Ondan sonra da yamuk yumuk oluyor değil mi?
Tabii. Tabii. Şey bir aşağıları da çekiyorum karşıları.
Ha orayı da biçmişler arkadaşlar. Burada şey mi yaktın?
He biçtiler tabii. Şimdi arası günü biçtiler.
Ne yaktın? Bir şey yakmışsın orada.
He?
Ne yakmışsın orada? Bir şey yakmışsın.
Ya bu şey çadırları yırttık, çadırları yaktım.
He onları yaktın.
He onları yaktım, hava aşağı attık bir tane Zeynel Ağa'ya.
Siz maşallah çok erken şey yapmışsınız ya çayırları.
Ya ne ya, erken biçildi ya çayırlar.
Arkadaşlar burayı hatırlarsınız. Buralar hep ottu. Biçmişler ama daha şey yapılmamış. Tırmık yapılmamış herhalde.
Yok daha yapılmadı, kurumadı ya.
Senin çayır nerede?
Yani çayır aşağıda ya.
Ha görünmüyor.
He. Aşağıda.
Meşelerde var mı bu sene çok abi şey? Domuz, domuz, kurt.
Ta yok bu yıl, bu yıl hiç görmedim. Ay, iki tane ayı gördüm.
Hadi ya. Ne zaman gördün?
Şey yavrulu yavrulu.
He, şeylere var.
Küçük yavruları var ha bu kadar.
Balak mı diyorlar onlara?
He?
Balak.
He balakları var.
Balaklara diyorlar değil mi? Yavrular.
Evet balakları var.
Balak ismi oradan geliyor arkadaşlar. Yavrulara derler.
Arkada şeyi var, yuvası var, mağara derler ona.
Ben bir gün köpeklerle oraya gelmeyi düşünüyorum ama.
Ama o herhalde orada çıkarttı yavrular ya.
Allah Allah.
He daha yok çıkmıyor. Her akşam çıkıyordu şey yok şey bile.
Yok bir gün ben
Derede çıkıyordu da iki defa da derenin içinde gördüm.
Azap'la Aslan'la gelmek istiyorum da oraya. Hani tehlikeli olur mu?
He o. Ya bunlar seninle hiç peşine ne biçim gelirler ya.
Şeyden mi o köpekler mi?
He ya.
Bir onların yanına gidelim abi. Ya o iki sefer geldi benim yanıma.
Vallahi ki. Ya o günler geldi peşine geldik aldık yolda şeyle.
Sen de mi vardın orada?
He. Sen av gitmişsin kadar baktım o ondan peşine bir.
E onlar oradalar şimdi.
Onlar ne biçim gelirler seni alışmaya bile. Seni gördüm ya bile havalara sıçırlar ya.
Oo beni çok seviyorlar.
<laughs> Vallahi ya.
Şey mi peki? Nasıl Ale- Alaaddin abi? Senin de yorumlarını alalım.
He?
O köpekler nasıl sence?
Çok güzeller.
Gerçekten mi?
Vallahi.
İki kardeşler.
Oo, onlar onları bin koyuna götüreceğim. Bin koyun. Hiç korkma gece.
Tam köpek diyorsun ha. Davar köpeği.
Tabii ya gel.
He, buradalar arkadaşlar.
He, bin koyuna. Bunların ikisini götüreceksin sen gör hiç. Civeler cive.
Teksi nerede?
Öbürü herhalde açık mı ne?
Bu şey, bu Balak. Balak ismi ayının yavrusuna söylenilen bir isim arkadaşlar.
Ha, bir de burada bak. Baba sen lan iyiydi de sesini aldı bak.
Geçtiğimiz videolarda bana sorulmuştu. Ne, nasıl abi?
Sesini aldı neydi baba?
Ha, bu işte geliyordu bu.
Ha bu mu?
Kar...
Bir bağladı yine şey.
Yok yok yok. Pardon. Bu geliyordu.
Abi geliyor bu.
Bu Balak. Ben şaşırdım. Balak bu.
He.
Karabaşlı o.
Gördün mü?
Şöyle seni de onlarla bir aynı karede alalım abi.
Çok sevimliler ya vallahi. Çok sevimliler.
Senin niye köpeklerin yok abi?
Ya ben burada şey komşunun biri şeydi ya. Köpeğine çok düşkün. Şimdi boğuştu mu tatsızlık çıkardı.
Hmm.
Onun için diyeyim hani ya.
Senin var mıydı geçtiğimiz yıllarda?
Vardı canım benim ya.
Olmaz olur mu? Ne köpeklerin vardır?
Yasırların köpeklerin ikisini kat toparlıyor altına bas.
Tek başına.
He.
Neydi onun ismi?
O şey malağı. Kangal malağı karışık.
Karışık Malak.
He.
Karışık yani. E ne zaman gitti?
Ne bileyim.
Hadi ya.
Beş tane köpek boğdu öldürdü bu kuru tilek muhtarlığının üstünde. Beş tane. Aslında benim haberim yoktu. Açılmış gitmiş.
E ne zaman senden gitti o köpek?
Affedersin şey vardı yani. Kızgan derler onlara.
He, kızgan evet. Kızan.
Çiftleşme, çiftleşme.
E ne zaman kayboldu senin? Yani kayboldu mu ya da işte ne oldu?
Geçen sene, geçen sene. Geçen sene baharın.
Nereye gitti?
Boğdu öldürdüler işte. Beş köpek, beş tane.
Hadi ya. Ha sen, ben zannettim beş tanesini öldürdü.
Yok.
Yok ona beş tanesi.
Onu beş tane boğdu öldürdü.
Demek ki sıkıştırdılar onu.
Evet.
Güçlü köpekti.
Hepsi, hepsinden laliydi ya kancığı.
Hmm.
Demek neyse hepsi bir, bir de ona çullanmış hepsi. Görmüşler yani. Ne güzel diye köpekler boğuşuyor. Ya, Seyit Kalman var.
He.
Sağ olacak kavuşsa elinde alsa kurtarıymış.
Hadi ya.
He.
Yazık olmuş.
Ha, köpeğin hası.
Son köpeğim miydi o?
Evet.
Ondan sonra da daha...
Yok. Daha da almadım. Bari.
Bak bak bilmem.
Birbirlerine yapıyorlar. Niye yapıyorsunuz oğlum öyle? Vay be Alaaddin abi.
Kahrettim de almadım.
Var mı peki öyle bir düşüncen?
Yok.
Gerçekten mi? Yani köy yerinde oluyor ama.
Köpeğe bizim bizim köpeğe kapıda en azından üç taneden aşağı olmazdı.
Hmm.
Bizim kapı burada oturuyorduk şurada. Üç taneden aşağı olmazdı. Üçten aşağı yani. Üçten yukarı yine olurdu.
O zaman sizde davar vardı.
Tabii de var vardı ama yani yüz de var, yüz elli de var.
Vay Eray Bey.
Oo, Eray Bey.
Gel gel, bir şey olmaz. Gel. Eray biraz
Senin kangallar nerede Eray?
çekiniyor arkadaşlar.
Burada yok ya.
Eray biliyorsunuz balağın sahibi.
Yok ya. O da malak mı? Malak da ondan. Malak mı?
Eray balağın sahibi arkadaşlar. Biliyorsunuz balağı çok beğeniyorlar. Hatta Eray sana Instagram üzerinden birçok kişi yazdı değil mi?
Yazdılar aynen.
Bu arada balak geçen gün baban söyledi. Kurtlanmış dedi.
Yok bir şey yok yani.
Değil mi? Toparladı mı?
Yukarılarda e, kapıştılar ya.
Ya şeyle değil mi? Şu, şu yukarıdakiyle.
Bu he he yukarıda. İbrahim köpeğini şey ettiler ya, bir nemselediler.
Şimdi nerede balak?
Çengel yaralaması ya.
Gelmedim daha maldan.
Çengel, çengel, abi çengeller var ya birbirini çok yaralı.
He.
Bunlar malak cinsi ha, bunlar kalk, bunlar kalsın ha. Sevimliler ha. Vallahi.
Akıllı köpekler.
Ya ne diyeyim? O kadar gelişmediler bunlar ya.
Neden ama onların cinsinden dolayıdır.
Cinsinden dolayı demek ki. Ya anaları ufak.
Küçüktü ya.
Anneleri küçük müydü?
Bunların anneler çok küçük.
Bunlar kimin köpekti ki bunu?
Bilmiyorum ki sadece abi.
Hıdır amca gibi o ama değil değil mi?
Babaları?
Babalar da belirsiz.
Ya şimdi renk olarak, gör, görünüş olarak çok güzeller.
Evet. Güzeller.
Yani kafa yapıları olsun, işte atletik fizikleri olsun. Mesela bunlar iyi kurda gider. Yani koş, koşmaya iyi gider. Kolay kolay yorulmazlar.
Hızlı giderler he. Canları yeğlik ya.
Ayakları sakat.
Şantal değiller ya, hantal.
Bunların avantajı Alaaddin abi, ikisi birlikteler ya.
Evet, evet, evet. Hı?
İkisi beraberler ya.
Evet, evet.
İkisi beraber olduğu için karşılarında kolay kolay bir köpek ne olursa olsun korkmadıkları sürece bin tane değil mi?
Tabii. Bin koyuna götüreceğim bunu, bin koyuna. Bin tane gece koyuna yaylıma götüreceğim, hiç korkma.
Bin tane koyuna az gelirler.
Tabii. Hı?
Bin tane koyuna az gelir. Adam bin tane koyuna on beş tane köpek götürüyor.
Yok ya.
Tabii.
Yeter abi ya.
İki tane.
Köpek köpek oldu mu yeter.
Altı yedi tane kurt geldi mi bunları ne yapar?
Gelsin ne diyecek?
Hatta gelir bunları yer yani. Koyunlar da yemez.
Altı yedi kurtar hayatta gelmez yazın. Kış olsa birleşik kurtlar.
Birleşiyor. Ama yazın ikiye düşüyor, teke düşüyor.
Yazın, yazın ikiden fazla olmaz. Ben bu yaşıma kadar çobanlık yaptım.
Doğrudur. Sen daha iyi bilirsin.
İkiden fazla görmedim.
Yazın.
İki tane he. İki bir, iki bir.
O da şey mi olur? İkisi erkek mi olur, dişi mi olur? Bir erkek dişi mi olur?
Bir erkek bir dişi olur.
Beraber çıkarlar.
Evet, yavruları mavruları var ya.
Onlar da çünkü doğru, evet.
Beraber şeydiler, yavrularına şey, et götürürler.
Vay be.
Yani yedi tane yazın imkan yok. Ben bu hayatımda görmedim. Kışın on iki tane gördüm.
Ama benim e, amcam söyledi.
Kışın on iki tane davar yaylıma götürdük.
Tam yirmi tane yirmi tane görmüş kışın. Böyle tek sıra halinde. Bizim bu yataklar var ya.
O ne ya?
Yataklar.
Evet.
O aşağı taraflar.
Evet.
Orada tam yirmi tane görmüş. Böyle tek sıra halinde. O da o zaman o zamanlar köyde kalınıyormuş. Artık bir tane davarı mı aramaya gitmiş ya da e, tam olarak hatırlamıyorum. Bir çalının arkasına gitmiş saklanmış. Korkudan.
Kim saklanmış?
Amcam.
Allah Allah. Niye?
Korkmuş yirmi tane. yirmi tane ne demek?
Ama yirmi tane iki, iki tane olsa kışın yerler insanı ya.
Kışın ama. Kar, kar işte senin dediğin işte kışın demek ki kar yağdığı zaman ya da işte soğuklarda toplanıyorlar.
Toplanırlar bir araya gel.
Çünkü e, heh, şey yapıyorlar, e, güç birliği yapıyorlar.
Güç. Güç birliği yapıyorlar. Evet.
Aynen öyle.
Yazın çünkü hayvan çok. Dağ, taş hep yayla dolu yani. Bulduğu yerde iyiler.
İşte kar da olmuyor, tavşan da şey yapıyorlar.
Evet, evet.
Senin tavşan ne oldu abi?
Tavşanı verdim bir komşuya, şey kaybetmiş.
Hadi ya. Onu köpekler götürmüştür.
Vallahi çarp. Ya köpekler ya da çarptılar. Al şey verdim de Eray.
Çalmışlar onu ya.
He?
Çalmışlar.
Çalmışlar mı? Göt tezgara mı yaptılar yoksa?
<laughs> Izgara, ızgara mı?
<laughs>
<laughs> Tavşan eti yiyiliyor değil mi? Yiyorlar, doğru.
Tabii canım. O, ben yemeyeyim de.
Ben de yemiyorum da tavşan etini yiyorlar.
Hayatta yemem, ağzımıza sürmeyin.
Bilmiyoruz, belki de denemek lazım Alaaddin abi.
Adamlar pilavın önüne koyuyorlar pilavın.
<laughs>
Hemen diye öyle lezzetli oluyor ki ya.
Belki de seninkini götürdüler öyle.
Tabii tabii tabii.
Ama insan üzülür ya Alaaddin abi.
on iki ayaklı kurtlar yedi.
<laughs> İki ayaklı kurtlar. Öyle. Teşekkür ettik Alaaddin abimize. Alaaddin abi sen ne zaman gideceksin mal, malın başına?
Malın başına bir saat kaldı.
Yani senin ne zaman böyle hayvanların başında böyle seninle bir oturalım, bir çay yapalım.
Hı.
Bir sohbet edelim. Eski maceralarını.
Ben hayvanlara gitmiyorum daha.
O zaman böyle bir, çünkü istiyorlar. Seni görmek isteyen çok insan var.
Ben hayvanlara daha gitmiyorum. Arkadaş gidiyor.
Azerbaycan olsun,
Köyünde bir arkadaş var.
yurt dışı olsun, birçok yerden istiyorlar seni.
Haydi bakalım.
<laughs> Tamam.
Sağ olsunlar. Teşekkürlerimi sunarım hepsine.
Seninle bir gün olmadı. İşte bir yerde e, Avrupa'da izliyor.
Avrupa izli mi Avrupa? He, he.
Akrabalarım belki hatta onlar da görüyorlardır.
Helal olsun be İngiltere. He.
E, söylemek istediğin şeyler varsa seni sevenlerine onları alabiliriz.
Söylemeli. Beni sevenler sağ olsun. Teşekkürler sevenlere.
Onun dışında işte kötü yorumlara da Allah akıl fikir versin diyorsun.
Evet, evet, evet. Kötü yorumlara üzülüyorum.
Onlar da Allah akıl fikir versin.
Kötü yorumlara üzülüyorum, doğru.
Onlar emin ol bu ortamda, bu internet ortamında oluyor.
Evet. Olsun.
Ben elimden geldikçe onları zaten şey yapıyorum kanaldan.
Ne onları kanalda kanalda al onları.
Kanaldan almaya çalışıyorum.
He.
Hele özellikle sana yapılanları.
Bana yapıldı, yapıldı. Kas yapıldı.
Ne, neydi abi? Onu bir belki hatırlamayanlar olur.
Eray da biliyor herhalde.
Daha demiş ya amca çok sallıyor demiş.
Ha, ne gördüm.
Bak görmüş arkadaş da görmüş.
Onu acaba kim söyledi?
Eray kim söyledi çıkartabilir misin sen onu?
Senin böyle şeylerinden olabilir mi abi? Mesela böyle seni çekemeyen, senin tanıdıklarından, düşmanlarından birisi olabilir mi?
Yok yok onu.
Yapabilir mi? O da olabilir.
Yaptıysa bizim gırgırcılar yaptı. Gırgırcılarımız var burada.
Gırgır şamatacılar var değil mi?
He, şamatacılar var.
Onlar ya, onlar yapıyor.
Hem hem yapıyorlar hem de gırgır haller.
Biz burada güzel böyle köy ortamında sohbet.
Tabii ya, tabii.
Bakın arkadaşlar manzaralarımıza bakın. Tavuklar var. Köyde böyle güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet, evet, evet.
Bu tarz şeyleri lütfen yapmayın. Alaaddin abimizi de kızdırmayın. Alaaddin abimiz candır. Alaaddin abi ben çok seviyorum.
Röportaj şey yaparız ya. Bir günü valla.
Bir daha bir gün bir daha yapalım.
Sen o şey, senin şeyi izledik ya.
Böyle
Kardeşime de geliyor.
hangisi?
De o çayırlarda aha, ayı koy, şey kovaladı.
Ha, Azap mı?
He.
Azap'ın kovaladığı doğru. Seninle o zaman abi şöyle yapalım.
Gördün ya.
Bir gün çayımızı demleyelim.
He. Tamam.
Oturalım beraber. Sen bize eski maceralarını anlat. İşte kurt dedin ya, koyun.
Evet.
Sohbet edelim, çayımızı demleyelim. Böyle güzel bir yaylada oturalım, seninle bir sohbet edelim.
Oo, ben eski maceraları anlatsam. Eski maceraları anlatsam okunurlar.
Tamam, tamam olur, anlat.
Şeydekinde.
Çünkü zaten öyle şeyleri, senin, senden öyle şeyleri bekliyorlar.
Eski maceraları anlatsam mı? Köpekleri tarttırdığımı. Tere terezide.
Köpekleri mi tarttırıyordun? O ne abi ya?
Tabii. Ya peynir diye tarttırdım ya.
Niye?
Bakkalcıya.
Neden tarttırdın? Peynir diye mi?
Peynir diye.
Ha, peynir fiyatına mı? O...
Evet. <laughs>
<laughs> Yapma abi böyle.
Ya ne? Şimdi nasıl ettim biliyor musun sen?
<laughs> Alaaddin abi böyle var ya.
<laughs> Bir de şey peynir torbaya koydum beş altı.
Şimdi elimden düşüreceğim. <laughs> Evet tamam, evet abi, evet abi.
<laughs> Şey değil mi anladın mı? Beş altı tane yavruyu torbaya koydum.
Tamam.
Bir de yaşlı amca vardı.
Hmm.
Macar Mehmet dediler. Amca dedim, abi bunu babam dedi ki şu peynirleri, peyniri dartsın dedi.
Tamam. Hmm.
Sen kimin oğlusun dedi.
Tamam.
Aa, dedim ba amca dedim Çoban Kemal'in oğluyum dedim.
Tamam.
Babam o zaman çobanlık yapıyordu o köyde. Ta o oğlum dedi başım üstüne dedi. Getirdim terazinin üstüne koydum. Bir kilo, iki kilo, üç kilo dedi. Ondan sonra köpek nasıl yanına Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah Muhammed. Allah'ım dedi peynir canlandı dedi. Kaçtı kaçmaya çalışıyor. Ondan köpek nasıl dedi kuzular terazi.
<laughs>
Vay seni dedi babasının adına bilmem ne ettiğinde.
O o saate kadar köpek ses çıkarmıyor muydu?
Yok enikler uyumuş da uyuşmuşlar içinde.
He.
Demek o anda karıştılar birbirine.
Ama Alaaddin abi sen de böyle şeyler yaparsan daha kim yapmaz bunu?
<laughs> Ondan sonra adam koydu nasıl peynir canlandıysa. Bismillahirrahmanirrahim Allah'ım diye bu ne içti diye peynir canlandı dedi. Ondan sonra kapıya bakıp kaçacak.
He.
Adam takılıp düşmesin diye.
Evet.
Köpek nasıl e, onu ettiyse. Vay dedim abi sırtıma bir tane vurdu ama canım çıktı.
O zaman kaç yaşındasın?
He. on bir on iki yaşındaydım.
Ya böyle şimdi kaçamıyorum diye. İkinciyi attı, bu kulağı burayı sıyırdı. Yani benim el tutaydı kafama var ya. Gitmiştim. Allah yani bir verdiğim lokma mı ne derler de karşı geldi.
O zaman. Ama sen de kusura bakma da biraz hak etmişsin bence.
Ya ama koca adam yani altmış, altmış, altmış beş yaşında. E ben on iki yaşındayım.
Ya adam orada kalpten gitse?
<laughs> Geldi zaten adam korktu. Kendi canlandı diye Allah'ım bu nasıl iş diye benim başıma geldi.
Ya insan bari şey böyle onun yerine taş koyar. Siz de götürmüşsünüz, guduk koymuşsunuz. Evet abi.
Abi beş mi altı taneydi. Küçük yavrular şu kadar elim kadar. Şu elim kadar yavrular torbaya koydum bile. Dedim amca dedim, babam dedi ki bu peyniri tartsın. O da koydu şeyin üstüne. Bir kilo, iki kilo, üç kilo kadar tarttı. Üç, dörde kalmadan köpekler canlandı. Ondan sonra adam kapıya bakarak kaçıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Enzim şeytanirrahim bu nasıl işti diye Allah'ım bu benim başıma geldi diye.
Evet abi.
Nasıl köpek uzağa da sırtıma vurdu ama canı çıktı o. Nefesim kesildi.
Sen olsan ne yapardın?
Ben olsam ne diyeyim çocuk derdim ya. Yani adam yaş geçirmiş ama boşuna değil mi ki?
Hadi ya. He.
Ya olmuş da yani bu.
He.
Ben vurdum elin çocuğunu öldürdüm.
Belki o an korkuyla belki onu yaptı.
Ya <laughs> bilmiyorum yani adam şok oldu, aklı beynine çıktı.
Sen artık telaş yaptı.
Ya şimdi köpek çocuğa on iki, on bir, on iki yaşına çocuğa bir, bir kilo demir atılır mı sırtına?
Evet.
Kafasına.
Oo demirle.
Yani tutsa gitmişti diye ama bura burası sıyırdı bile kulağıma vurdu geçti demiri bile.
Oo. Eyvah eyvah.
Ön, beni geçti demir ileri.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Ya işte değil mi yaşlı adam akıl mı gitmiş, yaş mı boşuna geçirmiş. Ya vurdum öldü. Ya bir köpek yani tamam bir yanlış yapmış ki. Cahil bir çocuk. Ben atım kilolu öldürürüm adamı.
Olmaz.
Ya işte öyle.
Köpek.
Macera daha benim çok macera var da.
Peynir diye, peynir diye köpek. Yağmur mu yağacak abi?
<laughs> Daha çok mu?
Ne oluyor ya?
Altta yağıyor bak.
Hava, hava bozmaya başladı arkadaşlar.
Gümatür, Gümatür bölümünde damarlandı geldi.
Şurada, şurada az önce gelirken aynen şuraya bir yere döküyordu.
Mandolaya kas yaptı evet.
Buraya dün yağdı mı?
Dün ooo.
Dün. Abi onu bir anlatır mısın? O ne, nasıl bir yağmurdu öyle?
Acayip yağdı ya.
Yıldırım çaktı mı?
Attı ama yani bir yere vurmadı.
Ya bizim öyle bir öyle bir yıldırım vurdu ki sanki bizim evin arkasına böyle düştü.
O sizin o tarafa çok yağdı.
Bizim o taraf felaket zaten, acayipti.
Buraya yani aman yağdı ama tez kesti.
Burası nasıldı?
Yani devam eder sel kalkmıştı.
Dolu molu buraya götürdü mü?
Yok. Dolu yağmadı. Sulu yağmur.
Buraya bizim oraya dolu ya.
Sizin oraya yağdı zaten belli oldu.
Böyle var ya arabaların camlarını kıracak neredeyse.
Oranın şeyi geldi zaten buraya. Yok ya.
Arabaların camlarını ya biz korktuk içeri kaçtık.
Allah Allah.
Köpekleri mepekleri korktular içeri, hepsi bir tarafa kaçtılar. Hatta benim e, yengem biliyorsun yaşı var.
Evet.
Kadın gerçekten çok korktu. Ya dua etmeye başladı yani.
Ya o yanı zaten acayip. Nasıl bile. Sanki yıldırım bir yeri bir kalkıyordu bile.
Böyle bir şey yok ya, Allah korusun çok kötüydü.
Buraya şeydi tez kesti. Yani devam edeydi bir saat Sel kalkmıştı köyün içinde.
Bizim oraya çok daha bir de çukur.
Evet. Geçen sene yağdı Allah.
Ama ben sizin neyden korkuyorum biliyor musun Alaaddin abi?
İşte burayı kötü yerine yapmışlar ya.
Bak şu, evet. Arkadaşlar bakın şurayı size yakından göstereyim.
Köyü geçmiş şeyin altına koymuşlar ya.
Bakın taşları görüyor musunuz? Şimdi bir yağmur yağsa oraya.
Abi geçen sene bir sel geldi benim az kaldı inekleri götüre ya.
İşte şurada bir yağmur o taşı yerinden kaldırsa Allah korusun.
Sen vardın mı Eray o zaman?
Şu bakın şu taşlara bakın arkadaşlar.
He?
Bakın.
Ya buraya kadar su oldu ha benim ha bu çadırdaki Moz'dan.
Oradan bir tanesi böyle yuvarlanıp gelse yani buradan böyle alır.
Tam partına vurdu.
Kim bilir nereye kadar gider.
Evet ileri gitti ağalığı orada çektik de.
Dümdüz eder aynen öyle.
Ha geçen sene kaldı benim dügeler götür ha burada. Evvela nasıl?
Eyvah eyvah.
Böyle şu kadar sel gidiyor şeyle. İskek gidiyor bu köyün içinde. Orada nasıl gelirsen çağlayan akıyor ziyaretin orada ya.
İki sene önce bu kadar yağmıyordu. Bu sene demek ki bereket.
İşte, ne benim bir şey diyemiyorum. Allah'ın işi ya. Bu oğlan orada da malları otarıyor bak.
Ha, Görkem.
Görkem Görkem.
Aslında onun yanına gitseydin ya video çekmeye.
Hele git bir video çekerdin.
Nerede? Görkem mi? Ben Görkem'in yanına geleceğim.
Kö
Görkem de
Tanıyacağım Görkem.
köpekler falan yanına.
bizim hem tanıdıklarımızdan hem de beni izleyen.
E benim ha, kardeşimin oğlu.
Tamam. Görkem'le biz çekeceğiz. Video geleceğiz buraya yapacağız.
Şeyin yegenleri de Fikretler var orada.
Tamam. Ama bugün ee, Murat.
Murat Gil var. Tanıyacak mısın Muratları? Murat Emrah Günbatur'da.
Evet. Tanıyorum.
Onun şey ablasının oğlu.
Her şeyden önemlisi bugün ben Alaaddin abi gördüğüme mutlu oldum.
Ben de kardeşimin oğlu.
Alaaddin abi seninle video yapmayı özlemişim.
Sağ olasın. Teşekkürler.
Gerçekten. Çünkü inan seninle video yapmak çok keyifli. Daha önceki videolarımızdan olsun.
He.
Bugün seni böyle köyünde yakalamışken, çünkü ne demiştik?
Oo.
Köydeyken Alaaddin abiyle video yapacağız.
Evet. Evet, evet, evet.
Biraz olsun maceralarını bize anlattın. İnşallah
Anlattılar bu dörtte biri, beşte biri.
İnşallah seninle o dediğimizi yapalım. Böyle güzel bir yaylada.
<laughs> Dörtte biri.
Ben de nargile de var. Nargile kullanıyor musun?
Oo, hiç kullanıyan da benim aklım dolandırıyor.
Bir kere bir kere galiba e, ikram etmiştim ben sana nargile.
He. Kuruçilek, Kuruçilek köyünde Erzincan'ın.
Evet. Aynen.
Kuruçilek köyünde.
Ben o zaman seninle öyle güzel bir şey yaparız abi. Otururuz, bir sohbet ederiz.
İnşallah.
Hem de böyle bir güzel bir yaylım, yaylada oluruz.
İnşallah.
Alaaddin, Alaaddin abi arkadaşlar lütfen, zaten benim izleyicilerimin birçoğu hemen hemen e, yorumlarıyla, fikirleriyle kendilerini belli ediyorlar.
Yaylımlı olacak bile, yaylımlı.
Arada birkaç tane çıkıyor. Eğer e, videoyu izleyenler, bunu buraya kadar izleyenler varsa onlardan ricam, lütfen Alaaddin abiye kırıcı cümleler kullanmayın. Hem beni hem Alaaddin abi üzmeyin. Alaaddin abi benim için de çok değerlidir. Siz de zaten izlediğiniz zaman da onu anlayacaksınızdır.
Tamam. He, bizim kimseye şeyimiz yok yani.
Bugün Alaaddin abiyle böyle bir güzel bir sohbet oldu.
Kimseye kötülüğümüz yok. Hadi.
Tekrar görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Kendine iyi bak abi.
Oldu, sağ ol.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz.
Teşekkürlerim, saygılarımı sunarım.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hadi sağ ol, teşekkürler.